Al bu hareket sana gelsin. Aa! Ay! <laughs> Ay! <laughs>
Neyse girdiler ya. Kişi kestim. Don't fight.
Oradan gitmeyeyim, gel gel. Oradan gitme gitme gitme, gel.
Kivlesek mi bunu?
Gel gel. Köpek yapacağım ben onu. Köpek yapacağım. Köpek.
Çocuğu!
Köpek yapamadık ya.
Siz evde denemeyin bunu. Siz evde denemeyin arkadaşlar. Şuradan base falan atarsa diye bekliyorum ya. Q'yle çekip keseriz değil mi? Son gittiğini sanacak şimdi. Gittiğini san. Gittiğini sandı ve gitti adam, evet. Gittiğini sanıp gitmemesi gerekiyordu normalde ama ufak bir talihsizlik oldu diyelim. Ben öldüm. Anti deyip geçmek lazım bazen. Yani item bakarken keseyim dedim adamı. Timing'de bir sıkıntı oldu.
I'm dead. Oh man.
Whoa! Whoa! I didn't get to phase rush though. Fuck me, dude. What? Uh-oh. He's going for it. Phase rush is still down. Oh, great work! Ziggs! Ziggs!
Adam az önceki konuşmamdan saygısız bir insan olduğumu şey yaptı. Nasıl oluyor bu iş, ben anlamadım.
Yemin ediyorum Pyke'a öyle bir şey hazırlıyorum ki. Adama altın tepside sunuyorum ya. Adam penta attı. <laughs>
Hemen bir ava çıkalım. Dayak buradan geliyor ya. Okey. Uy. Bu fenaydı.
Ölmüş çocuk. Ay ben mi trolledim buraya ya? EM atmayacağım bu arada. Tamam, ben bunu kestim. Şöyle smurfledik buraya arkadaşlar. Gayet güzel. Smite atayım şuraya. Tamam, bir şey yapamaz. Lila uyuz dışarı ya. E'm yok kanka. E'm yok, E'm yok, E'm yok. E'm olsa... Ah, bir vurabilsem onu var ya. E'm yeni geldi de. Bir ufak şımarıklık sezdim ben bu çocukta. Bakalım. Q'yu bir daha çevirsin o. Şöyle bir keselim şu terbiyesizi de. İşine baksın. Pardon kanka. Pardon, pardon. Keşke TP buraya alsaydı bizim çocuk. Neyse, pasifimiz var ya. Öldürtmez bence. Bırak kanka beni. Teşekkürler.
Havada böyle ölüşümü izledim. Böyle o MF'in Q'su arkadan beni takip ediyordu ya.
I'm a fucking beast lan.
Biraz oyalamaya çalışıyorum. Bizim çocuk geliyor ama. Belki bana döner. W'mu saklıyorum şöyle baitlemek için. Güzel güzel. Güzel kandırdık çocuklar arkadaşlar. Bir tane Q'yu koyduk mu kestik onu. Hiç ping atma, sana double kill verdim ben.
Ultimin 5 saniyesi var. Yanlış yapacak sanırım. Adalet. Çok iyisin.
Oy işte bu ya.
Kek.
Okey, bitireceğiz şimdi.
Acele ediyorum.
Ardından 9'da tekrar buradayız chat.
Hatta kesemez değil mi seni kanka?
Yavaş lan. Kanka ölümün dansı var da bir depoyu doldurayım ben ya Eray.
Lan bir an doldur diyeceğim sandım. Allah kanka.
Eray bu kadar.
Aa, kanka. Ölmedin. Aa nasıl ölmüyor? Nasıl, ne yaptın sen? Ne? Ne? Ne?
Aa ulti at.
Jackson Q'si yok. Jackson Q'si yok.
Sana ah be.
Hayır hayır, alırım alırım.
Ah be.
Ben izin vermem. Hemen Lucian'ı keserim. Tamam, Lucian'ı kestim.
Tamam Nautilus düştü.
Tamam size.
Oo.
Ben base atıyorum, base atıyorum, ben base atıyorum. Aa, TP atacak.
TP geliyor, TP geliyor.
Ya.
Bitmez bitmez.
Attı sen de Ziggs attı. Oğlum baksana çaran buna. Hayatında görmemiş. LP görmemiş hayatında.
Ya bitir şunu. Ulti at ne olur bir şey yap.
Yok.
Ah.
Dive geldi mi? Ananı s**eyim. Korkusuzca. Au.
I see you. I see you, princess. Oh god, dude. She got the fucking ignite off.
I'm gonna die. Damn. Damn.
QQ Marshmallow 3 lira dağıttı. Yeter. Daha çok da kill alma söz vermiştim demiş. Brom en azından şu KDA'mızı bir düzeltelim ya. Şuradan bir skor ayıklayalım biz senin hatırına bir tane. Ne dersin? Tamam, çok da kill almayalım kanka, doğru diyorsun.
Karşıya karım sadece beni öldürmeye çalışıyor ya.
Aa!
Çık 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 çık. Kardeşimi bırakın lan.
Ben çıkmam. Keserim. Hadi eyvallah chatim.
Öl lan.
Easy peasy. He abi? Oh be, güzel.
Gelecek. Kanka öldüm mü? Öldüm ya galiba. Vur! Oy!
Oy ya.
Tak tak tak. Oradan böyle şey gelecek, hemen portakal yiyeceğim, çıkaracağım. Zınk bir tane varil oradan pat.
Video like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın, tamam mı?